Arkadaşlar merhaba. 6 Kasım Perşembe ABD Horseshoe Indianapolis'teyiz. 8 koşuluk bir program var. 22.10'da başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusu 3 çıkar İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte. 15 binlik bir satış koşusu, 25.160 dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Field Day ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim Fernando de la Cruz'da start alacak. 4 numaralı Classic Max önceki startındaki satış koşusunu 1200 kumda 1.09.54'te kazanıyor. Favori oldu önceki startı. Joseph Ramos'la start alıyor bugün. 6 numaralı Zappinit Santos Sanyur'la start alacak. İki önceki startındaki satış koşusunu 1200 kumda 1.10.88'de kazanıyor. Önceki startında da bir boydan az bir farkla üçüncülüğü var. 1200 metre kum pistte. 2 numaralı JJ's Rangers Christopher Emick'le start alıyor. O da önceki startındaki ikinciliği yarım boy farkla 1100 kumda. 5 numaralı Mr. Kelly Alberto Burgos'la start alacak. 1-2 tık kırıp grup üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son 5 startında 4 kez tabelada yer bulmuş bir isim. Son olarak 3 numaralı Decatur Street Deshaun Parker'la bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son iki startındaki favori olduğu maiden koşuyu 1200 kumda 1.11.88'de yine favori olduğu satış koşusunu da yaklaşık 3 boy farkla 1100 kumda 1.05.10'la kazanıyor. Önceki startındaki fark 9 boy. İkinci koşu bir maiden koşu. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte. Burada 43.520 dolarlık bir maiden koşu var. 6 numaralı Bartender Brad Cox'ın antrenör ettiği Fernando de la Cruz'la start alacak olan bir isim. Candy Ride yavrusu bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 23.18'de başlıyor. Maiden satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte 1 numaralı Story Channel, 9 numaralı Collected Mist ekibi. 15 binlik bir maiden satış koşusu, 25.160 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Stylet'le başlayacağız. 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Fernando de la Cruz'la start alacak. 2 numaralı Emoji, o da 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 2 önceki startında 1100 çimde bir ikinciliği var. Boyun farkıyla son anda geçilerek ikinci olmuş. 7 numaralı Lady of Night, o da üst grup koşulardan geliyor. Marcelino Pedroza Jr. ile start alacak bir City of Light yavrusu. Sonra 1 numaralı Story Channel'ın ekürisi 9 numaralı Collected Mist var sırada. Son startında bir üçüncülük elde etmiş 1200 tapeta'da. Biraz zor bir koşu. 10 numaralı Kylie Kitten Antioco Murgia ile son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var ve Aynı koşuda üçüncü olan 4 numaralı Ups Cattle Gabriel Lagunes'le yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu maiden satış koşusu, 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. 2 numaralı Maximum Justice, 3 numaralı Son King, 1 numaralı Mountain Mike, 5 numaralı Bulldog Mike Eküri. 25 binlik bir maiden satış koşusu, 25 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Son Bey King ekürisi, 2 numaralı Maximum Justice ile başlayacağız. Son startta bir ikincilik elde etmiş. 1100 kumda Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor bugün. 6 numaralı Pray for Victory aynı koşuda 3. olan bir isim. Joshua Morales ile start alacak ve 7 numaralı Z's Fireball Alberto Burgos'la bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki starttaki ikinciliği yarım boy farklı 1100 kumda bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Beşinci koşu satış koşusu, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Burada da 6 numaralı Poema ve 15 numaralı Perfect Snow Eküri. 30 binlik bir satış koşusu, 32.640 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Timeless Rose 3 önceki startını 1600 çimde 1.37.08'de kazandıktan sonra yine 1600 çimdeki önceki iki startında iki tane ikincilik elde etmiş. 12 numaralı Elle Est Forte Fernando de la Cruz'la start alacak. Son startı hariç üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 15 numaralı Perfect Snow koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir ismin ekürisi 6 numaralı Poema Emir Roman'la start alıyor. O da şartlı koşulardan, üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 4 numaralı Shanghai Express Alberto Burgos'la son iki startla tabelada yer bulmuş bir isim 1200 kumda. 8 numaralı Talent Show Marcelo Pedroza Jr.'la son startını yarım boy farkla 1600 şimdi 1.37.01'de kazanan bir isim. 5 numaralı Stormboy Bey de aynı koşuda yarım boy farkla ikinci oluyor. Talent Show'un kazandı. Son olarak 11 numaralı Run Camilla Run da önceki startında bir şartlı koşuda bir ikincilik elde etmiş. 1200 kumda favori oldu önceki startında. Koşu kuma alınırsa start alacak olan 13 numaralı Enticing Sunset mutlaka yazılmalı. 1600 çimdeki son startında 1,5 boy farklı koşuyu kazanıyor. İki önceki startında da çim pistten kuma alınan yarışı 4 boy farkla kazanıyor. Ondan önce de bu seneki 31 Mayıs ve sonrasındaki 3 yarışında kazanmış. Bunların ikisi çim pistten kuma alınan koşuda. Hatta tek bile yazılabilir eğer koşuya dahil olursa.
Altıncı koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde bir şartlı koşu. 1000 dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. 6 numaralı Umbrella Sabbath'la başlayacağız. Son startında ikinciliği var baş farkıyla 1600 çimde. 3 numaralı Goody Two Socks aynı koşuda baş farkıyla 3. oluyor. Favori oldu aynı koşuda. Mitchell Murray ile start alıyor bugün ve 10 numaralı That's My Daughter kariyerin ilk startını 1100 kumda maiden koşuyu 1.05.87 ile kazanarak başlamış. Son olarak 2 numaralı Echo Dreamer Joseph Ramos'la yazılabilir bu ayakta. Önceki startında da 1600 kumda bir ikincilik elde etmiş. Geldik 7. koşuya. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir maiden koşu. 36 bin dolarlık bir maiden koşu. Burada da 5 numaralı Pro Fab Fever son startında bir ikinciliği var 1600 kumda. Kariyerin ilk startında yine bir ikincilik elde etmiş 1100 kumda. Ortadaki koşuda bir black type koşuda altıncılığı var 1200 kumda. Bu grupta maiden'dan çıkmaya en yakın isim. Geldik son koşuya. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1650 metre kum pistte bir satış koşusu. 5000'lik bir satış koşusu. 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Scenic Justice'la başlayacağız. Önceki startında bir ikincilik elde etmiş Samuel Bermudez'de bugün de aynı jockey ile start alıyor. Bu ikinciliği 1600 kumda. 5 numaralı Vaccinator Marcelo Pedroza Jr. ile start alacak olan bir isim. Son iki startında tabelada yer bulmuş 1670 kumdaki koşularında 6 numaralı Moftafil Jose Gutierrez'de düşük kiloyla start alıyor. 1 numaralı Cheese Stick Alex Akard'la, 3 numaralı Star Review Ebru Roman'la ve 8 numaralı Ace on the Turn John Hernandez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startını 1670 kumda satış koşusunu 1.44.92 ile kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.10'da start alacak. 8 numaralı Field Day, 4 numaralı Classic Max, 6 numaralı Zappinit, 2 numaralı JJ's Ranger, 5 numaralı Mr. Kelly ve 3 numaralı Decatur Street. İkinci koşuda 6 numaralı Bartender Fernando de la Cruz'la tek olacağını beklediğim isim. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 23.18'de başlayacak. Burada da 6 numaralı Stylet, 2 numaralı Emoji, 7 numaralı Lady of Light, 9 numaralı Collected Mist, 1 numaralı Story Channel'da Eküri, 10 numaralı K-Lights Kitten ve 4 numaralı Upscuttled. Dördüncü koşu 2 numaralı Maximum Justice, 3 numaralı Son King'in Ekürisi, 6 numaralı Pray for Victory ve 7 numaralı Z's Fireball. Beşinci koşu 3 numaralı Timeless Rose, 6 numaralı Omea, koçtan çıkan isim olursa start alacak olan 15'in ekürisi Perfect Snow'un.
12 numaralı Elle Est Forte, 4 numaralı Shanghai Express, 8 numaralı Talent Show, 5 numaralı Storm Bay, 11 numaralı Run Camilla Run ve koşu kuma alınırsa start alacak olan 13 numaralı Enticing Sunset. 6. koşu: 6 numaralı Amber Sabat, 3 numaralı Goody Two Socks, 10 numaralı That's My Daughter ve 2 numaralı Echo Dreamer. 7. koşuda 5 numaralı Pro Fever tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da 4 numaralı Scenic Justice, 5 numaralı Vaccinator, 6 numaralı Mohtafil, 1 numaralı Cheese Stick, 3 numaralı Star Review ve 8 numaralı Ace on the Turn koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.